Onu mu yapalım ilk önce? Tamam. İlk önce onu yapalım.
Bunu sağladığınız zaman başarının gelmemesi gibi bir şey yok.
Koy bakalım. Hı, onun parçası nerede? Ha, önce onu yapalım. Tamam. Balon balığı.
Şampiyonlukları. Hep biz bunu
Evet, balon balığı. Süper. Şimdi hangisini yapacağız?
olduğu zaman bunun semeresini muhakkak alıyorsunuz.
Evet, yengecin parçaları. Doğru.
Derseniz kim olursa olsun muhakkak iki adım, üç adım size geliyor.
Yengeç.
En size zıt insan bile olsa ona 10 adım gittiğinizde o bile 2-3 adım geliyor. Yani biz sevgi, dostluk, arkadaşlık, oynayan oynamayan
Olmadı mı? Oldu mu? Süper. Şimdi hangisini yapacağız? Şu kenara koyalım. Deniz yıldızı. Peki onun parçası nerede? Ha, su kaplumbağası. Tamam, onun öteki parçası nerede? Aferin benim oğluma.
En alttaki çalışan personel çaycısına kadar sırayla gittiği zaman da böyle büyük başarı.
Süper. Bu da tamam. Peki şimdi hangisini yapacağız?
Ya şimdi
Deniz yıldızını mı?
zaman tabii bu işler çok zor. Hani Süper
Tamam. O zaman deniz yıldızını yapalım.
Biz şu anda bu ligin marka takımıyız. Süper Lig'e çıktığınız zaman marka takımların isimleri değişiyor ve onların içine girmeye çalışıyorsunuz. Burada tabii ilk önce ben olacağına çok fazla
Süper. Güzel mi oldu? Evet, mutlu. Şimdi de son olarak renkli balığımız var. Evet, onu da yap, şuraya getir de yapalım şurada. Al parçalarını.
Başarının böyle geleceğine ve Hatayspor'un seneye bu lige çıktığı zaman neler
Yap bakalım. Yapamadın mı? Dur, yardım edeyim ben size. Getir.
Takım düşünüyor musunuz başkanım? Mesela 3. Ligde iki tane takımı var Hatay'ın.
Evet, düşünüyoruz.
Bir düşünceniz
Çak bakalım.
Palas ve Erzinspor'la olacak gibi.
Süpersin.
Bugünkü Bazı maçlarda mesela biz
Hı. Köpek balığını mı yapıyorsun? İyi, tamam.
Son 3-4 maçı
Süper. Kuyruğu nerede peki köpek balığının?
Bolu maçında mesela
Vay, aferin.
Atak gol yedik. Yani futbolda bazen bunlar var ama bizim öyle bir takımımız var ki oradaki mağlubiyet bizi hiç etkilemiyor.
Çok tatlı. Bak, mutlu bir köpek balığı.
Maçına geldik. Maçın Orada da 15.
Evet.
dakika 3-0 olur maç.
Çok güzel oldu.
Sonuna kadar devam eden, o stresi kaldıran
Mutlu bir köpek balığı. Şimdi hangisini yapıyoruz? Yunus. Tamam. Yunus'un parçalarını bul. Aferin benim oğluma.
Ama nasıl bitirdiğin çok önemli bizim ülkemizde.
Çok güzel.
Sonunu iyi bitiren
Vay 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 vay. Ha.
Hatayspor'da bunu özellikle son maçlarda müthiş uyguladık.
Ve Kuyruğu nerede?
Bütün oyuncularından Allah razı olsun.
Kuyruğu nerede?
Yüreklerini ortaya koydular. İşte basınımızdan, taraftarımızdan
Mavi bir kuyruk. Bence buralarda bir yerdedir.
hepsine Allah razı olsun çünkü
Buralarda bir yerde olması lazım bak.
kolay bir şey değil. Onu beklemek çok kolay değil.
Bu değil mi onun kuyruğu? Evet. <laughs> Yaşasın.
Ekip olarak katkımızla birlikte.
Oyuncuların katkısıyla birlikte bu şampiyonluk geldi.
Aferin. Hop.
Hatay halkına hayırlı uğurlu olsun.
Hop.
Çünkü çok hak ettiler.
Çünkü çok önemli. Devam.
Şimdi sıra.
Yani Hatayspor'a 13 maç yani
Bakayım. Ahtapot. Tamam. Onun parçaları nerede?
5 gol yemeyen vardı Adanaspor.
Aferin.
Sen geldikten sonra yani analiz ettim. Az gol yiyen bir Hatayspor. Belki çok gol atan değil ama az gol yiyen bir Hatayspor buldum. Yani bunu ne şekilde bir
Aferin. Peki öteki parçası nerede? Bul bakalım.
Kimle oynarsanız oynayın gol yemeyeceksiniz.
Evet, oradaymış.
Ligde tekrar dönüş yapmak çok zor. Çünkü bizim ligimizde herkes defans yapıyor ama herkes hücum yapamıyor. Biz hücum olarak iyi takımız. Çok iyi hücum
Süper. Deniz kızını mı yapalım? Tamam.
Şimdi önemli olan o ilk golü
Şimdi deniz kızını yapalım. Burada parçalar burada. Hayır.
Dediğim gibi her hafta
O köpek balığı dursun orada. Deniz kızının parçası nerede?
eksikse
Sonra isimlerini söyleyeceğiz. Hadi kafasını bul bakalım.
çalışıyoruz çünkü. Ve o takımın kazanmak önemli olan biz zaten o kazanacağını biliyoruz.
Aferin.
Gol yememek. Gol
Peki kuyruğu nerede deniz kızının?
Ama gol yememek zaten biz birinci attıktan sonra bir problem olmuyor.
Buralarda bir yerdedir bak. Evet.
Evet hocam.
Hadi kuyruğunu da koyalım.
Kontra bir soru olarak algılanabilir belki ama siz beni.
Ve süper.
Üçüncü kez bir takım
Ve sıra geldi. Balina. Evet, o da mutlu balina, biliyor musun?
Farklı olabilir. Ben öyle Benim şöyle bir futbol düşüncem var.
Mutlu bir balina.
Ben hani nerede olursa olsun benim benim için.
Bakalım bakalım bakalım. Vay süper. Kuyruğunu da yapalım.
Önemli olan yaptığımız iş.
Oo, hoppa bak.
Mutlu olmak, güvenen bir ekiple, yönetimle,
Su fışkırıyor. Su püskürtüyor. Peki sana bir şey soracağım. Köpek balığı nerede?
futbolcu grubuyla birlikte neler yapabiliriz?
Deniz kızı nerede?
Ve sonunda da şampiyon olmak, başarmak.
Ahtapot?
Benim için büyük mutluluk.
Peki Yunus nerede Yunusçuk? Yunus, Yunus. Evet. Peki balina?
Buradaki Özellikle Hatay'a mesela geldi, Teklif geldiğinde
Evet. Ali, balon balığı nerede?
Birçok oyuncunun da yaptıkları
Balon balığı nerede? Evet. Yıldız nerede? Deniz yıldızı.
dönemde sahanın
Süpersin. Su kaplumbağası nerede? Onları yapacağız şimdi. Su kaplumbağası nerede? Su kaplumbağası. Evet. Peki yengeç nerede yengeç? Süpersin. Peki renkli balık nerede? Renkli balık.
Gelip de antrenman yapmaya başladı.
Aferin. Deniz kızı nerede? Balina.
Oyuncular bu ayda hiç yapmamışlar.
Balina.
Hiç çalışmamış. Şu anda tatil yapması gerekirken buraya gelip antrenman yapıp
Balina. Ali. Hani kafasından su püskürtüyordu. Evet, peki ahtapot nerede?
Yani şu anda tamam
Ahtapot nerede? Ahtapot. Hani çok elleri var ya böyle. Evet. Köpek balığı nerede? Süper. Evet, Yunus.
Hava çok sıcak oluyor. Allah'tan rüzgarımız var da arada
Yunus. Aferin. Çak şimdi.
oyuncuları tekrar adapte etmek en çok zorlandığımız şey.
Süpersin.